İMEAK Deniz Ticaret Odası ve 9 şubesindeki meclis organ seçimleri tamamlanmak üzere. Merkez olarak 15 Ekim Cumartesi günü Piri Reis Üniversitesi Deniz Kampüsü'nde, 6 Kasım Pazar günü de Antalya Şubesi'nde yapılarak 2022-2026 dönem meclis organ seçimleri tamamlanmış olacak. En son 12 Ekim Çarşamba günü İskenderun Şubesi üyeleri sandık başına giderek oylarını kullandı. Şubenin hizmet binasında gerçekleştirilen seçimde oy verme işlemi tamamlandığında oy sayımına başlandı. Sandıktan 168 oy çıktı, oyların biri geçersiz sayıldı. Mevcut Yönetim Kurulu Başkanı Kemal Kutlu'nun mavi listesi 89 oy, mevcut Meclis Başkanı Adnan Genel'in beyaz listesi ise 78 oy aldı. Meclis Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan şubenin yeni yönetimi ise önümüzdeki günlerde yapılacak meclis toplantısıyla belirlenecek.